Herkese selam, ben Kaancan. Arkadaşlar bu videoda yanımızda Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE modeli ve Samsung'un Galaxy A52s 5G modeli bulunuyor. Şimdi bu video içerisinde bu iki arkadaşın hız testini ve benchmark testlerini yapacağız. Bu arada her iki akıllı telefonda 8'e 128'lik arkadaşlar ve hemen hemen aynı fiyat bandında oldukları için adil bir yarış olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla iyi olan kazansın diyelim ve hemen testimize geçelim. Evet arkadaşlar, hız testine hoş geldiniz hepiniz. Mavi köşede Mi 11 Lite 5G modeli bulunuyor. Sarı köşede ise Samsung Galaxy A52s 5G modeli bulunuyor arkadaşlar. Oldukça heyecanlı bir yarış olacağını düşünüyorum. Ekranda görmüş olduğunuz gibi sırasıyla gideceğiz arkadaşlar. En üst tarafta sosyal medya uygulamalarımız var. Hemen altında oyunlarımız var. Onun altında benchmark testlerimiz var. Hemen altında da sıkça kullandığımız uygulamalar bulunuyor. Fiyatlarımız zaten hemen hemen aynı fiyat bandında. Onun dışında özelliklerimiz de birbirine yakın. Hadi bakalım yarışın kazananı kim olacak? Evet, ilk uygulamamızla Facebook'la başlıyoruz. 3, 2, 1. Merhaba. Evet, oyunlara geçelim. Dead Trigger 2, 3, 2, 1. Genel olarak Xiaomi önde gidiyor derken burada Galaxy A52s atağa kalktı. Genshin Impact 3, 2, 1. PUBG New State deniyoruz. 3, 2, 1.
Evet, Call of Duty Mobile 3, 2, 1. Evet, aynı görünüyor. Haydi çocuklar. Sanıyorum oyun sürekli bir şey indiriyor arkadaşlar. Yani burada bir tık Samsung önce geldi, en azından ekranı önce geldi. O yüzden Samsung'a verebiliriz A52s modeline. Evet, son oyunumuz Asphalt 9. 3, 2, 1. Bakalım yarışın kazananı kim olacak? Yani benim ekrandan gördüğüm kadarıyla ikisi de aynı anda açtı arkadaşlar. Kıyasıya bir yarış oluyor gerçekten. Gerginlik had safhada. Evet, önce uygulamaları bitirelim. Daha sonrasında benchmark testlerine geçelim arkadaşlar. Google Chrome'a bakalım. 3, 2, 1. Haritaları açıyoruz. Evet. Play Store. Ve son uygulamamız YouTube. 3, 2, 1. Yani benim şu an ekrandan gördüğüm kadarıyla Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE modeli daha hızlı gibi geldi. Son olarak da benchmark testlerimize bakalım. Nasıl sonuçlar çıkacak? İlk olarak 3D benchmark'la başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sonuçlar çok yakın. Overall score demiş 2496 Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE modelinde. Samsung Galaxy A52s 5G'de ise 2490, hemen hemen aynı diyebiliriz. Ortalama FPS değerimiz 15 FPS bu tarafta. Burada da 14.9 FPS olarak karşımıza çıkıyor. Tüm telefonlara göre skorumuz da %38'e %37. Yani bunu neredeyse berabere diyebiliriz ama tabii ki teknik olarak bu tarafta yine Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE modeli kazanan oluyor 3D Mark benchmark testimize göre. Şimdi bir de Geekbench 5'e bakalım. Nasıl bir sonuç alacağız?
Evet, Xiaomi Mi 11 Lite 5G modeli testi daha önce bitirdi. Görmüş olduğunuz gibi 780 tek çekirdek skorumuz var. 2945'te çoklu çekirdek skorumuz var. A52s tarafına gelecek olursak tekli çekirdekte 771 skorumuz bulunurken çoklu çekirdekte ise 2794 skoru karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de detaylı bir şekilde. Burada da yine başka cihazların tekli çekirdek skorlarından bahsedilmiş. Xiaomi severlerin oldukça beğendiği yine Poco F3 de burada. Mesela Poco F3'ün puanı 908 iken Mi 11 Lite'da 780'i gördük. Yine A52s modelinde de 771'leri gördük. Bunun dışında kıyaslayabileceğimiz başka bir model var mı? Mesela Poco X3 Pro 739 skorunu alırken Mi 11 Lite modeli mesela Poco X3 Pro'yu geçmiş arkadaşlar. 739 yine aynı şekilde Galaxy A52s'te Poco X3'ü geçmiş durumda. Evet, genel benchmark sonuçlarımız bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, sosyal medya uygulamalarından başlayıp oyunlara, oradan da günlük kullandığımız uygulamalardan benchmarklara doğru ilerleyen hız testimiz sonunda bitti ve yarışın kazananı Xiaomi Mi 11 Lite 5G NE modeli oldu arkadaşlar. Ama şimdi yine Samsung A52s'in de hakkını vermek lazım. Aradaki farklar böyle gözle görülür farklar bile değildi bazen. Hatta çoğunda ben böyle kurguda yavaş yavaş durdurup hangisinin önce açıldığını falan anlamaya çalıştım. O kadar küçük farklar vardı. Ama tabii ki bu bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Biz direkt verilere bakıyoruz ve finalde de minik farklarla da olsa kazanan Xiaomi'nin Mi 11 Lite 5G modeli oldu arkadaşlar. Kendisini tebrik etti. Öyle bir şey yok tabii ki <laughs> arkadaşlar. Ama tabii ki bu iki telefon arasında kaldıysanız umarım sizin için biraz daha böyle aydınlatıcı bir içerik olmuştur. Çünkü dediğim gibi ikisinin fiyat etiketleri hemen hemen birbirine yakın. Bu ikisi arasında kaldıysanız eğer ve nispeten daha yüksek performans ve daha hızlı bir arayüz arıyorsanız size önerebileceğim model Xiaomi'nin Mi 11 Lite 5G modeli diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Peki siz bu iki telefon hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunun dışında da inceleme mi istediğiniz ya da karşılaştırma mı istediğiniz modeller var mı? Bunları bana yorumlar kısmından ulaştırabilirsiniz arkadaşlar. Ve tabii ki bu videoya bir tane like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.